Hepinize iyi günler. LEVAY TV'den yeni bir videomla, yeni bir içerikle beraberim. Bugün bir zeytin bahçesindeyim. Ee, yoldan geçerken gördüm. Ee, birileri e, bir şeyler dallar falan kesiyor. Anlamadım. Soracağım sebebini. Kolay gelsin.
Ha, hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk. Nasılsın amca?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben de yoldan geçiyordum. Dikkatimi çektiniz. Siz ne yapıyorsunuz şu anda?
Şu anda zeytin bu diyoruz. Zeytinin daha güzel olması için, daha verimli olması için aralarındaki sıklıkları alıp daha nefes alıp daha verimli olması için gayret ediyoruz.
Evet.
İnşallah daha iyi olur. Olması için de mücadele ediyoruz.
Peki nasıl budama yapıyorsunuz? Bunun e, esprisi yani taktiği, tekniği nedir?
Bunun esprisi gövdesindeki dalları almak,
Şunu keseyim baba.
Evet.
yandakilere nefes aldırmak, güneşi daha iyi görmesi için.
Evet.
Güneşi gördükçe bu meyveler daha güzel olur, daha netleşir.
Budamak demek kesmek, rahatlatmak oluyor değil mi?
Rahatlatmak demek bir dahaki seneye daha güzel verim almak için yapılır bunlar.
Evet. Siz o zaman zeytini topladınız.
Topladık şimdi de işte böyle e, rahatlatmak için budama yapıyoruz.
Kolay gelsin. Bir gösterebilir misiniz abi nasıl yapıyorsunuz?
Hı. İşte şu zeytin şurada fazlalık.
He, orayı keseceksiniz şimdi.
Şunu şöyle alacağım.
Dipten mi alıyorsunuz?
Dipten, dipten almazsan yarın çalışırken bir tarafına batar, kanatır.
Şu şunu alalım mı? Alttakini.
Al al şunu, şunu al al.
Evet bir şey dikkatimi çekti.
Bak işte arkadaş alıyor.
Bu elinizdeki kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim.
Ee, bu elinizdeki nedir?
Bu e, budama makinesi şarjlı.
Şarjlı makas mı oluyor?
Makas. Ağaç budama makası.
Aynen öyle.
Vay be teknoloji değil mi? Kolaylık.
Abi eskiden ne zorluk çekerdik ya.
Öyle mi?
Tabii ya.
Şöyle bir yakından gösterir misiniz makası? Belki almak isteyenler olabilir. Oo çok harika. Ama dikkatli olmak lazım değil mi yani? Ele parmağa dikkat edeceğiz.
Abi emniyetli olacağız.
Abi.
Önce emniyet iş yerinde.
Şöyle gösterebilir misiniz nasıl kesiyor? Ben, ben keseceğine inanmıyorum ya.
Şimdi burada kalmadı şimdi.
O kadar.
Dur burada kalmadı diğer ağaca geçelim.
Tamam diğer ağaca geçelim. Evet LEVAY TV izleyenleri. E, sizler için çekiyorum. Zeytin budama nasıl yapılır bilmeyenler dikkatlice izlesinler. Yok artık ya. Evet bakın LEVAY TV izleyenleri. Şu kalınlıktaki dalı saniye sürmüyor ya. 3 saniye mi sürdü? 3-4 saniyede bitiriyor. Helal olsun.
Mesela biraz kalın olunca biraz
E, kalın olunca biraz da
biraz zorlayacak yani. Evet, kesti ama.
Oo, a- olay budur diyorsunuz. Gerçekten çok güzel, çok hoşuma gitti. Bir de bunun e, testeresi de oluyormuş, öyle duymuştum.
Tabii.
Bu makası oluyor o zaman. Araları mı açıyorsunuz? Şey duymuştum böyle kuş aradan rahat uçmalı mı? O mantıkla mı bu budama?
Tabii kuşlarımız zorluk çekmesin diye, ağaçlara çarpmasın diye.
Evet. <laughs> Ondan dolayı.
Ondan dolayı onları
Çok güzel ya. Ben bu makineyi yani bu şarj makinesini beğendim. Peki şarjı gidiyor mu bayağı?
Yaklaşık bir saattir yapıyoruz şu an için.
Maşallah çok güzel.
İnşallah sonuna kadar devam eder.
Evet LEVAY TV izleyenleri, zeytin budamak isteyenler size şiddetle tavsiye ediyorum. Eğer ekonomik durumunuz iyiyse şarjlı makas, şarjlı testler almanızı tavsiye ederim. Hem sizin için daha iyi, daha hızlı olur değil mi? Mesela iki günde, üç günde bitireceğin işi belki bir günde bitireceksin.
Artık halkımız al- alıyordur bu tür şeyleri yani.
Değil mi? Alıyorlardır. Hani belki almayanlar varsa.
Yani her bütçeye uygun makine var sonuçta.
Evet. Size kolay gelsin o zaman.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol. Size de kolay gelsin.
Kolay gelsin. Yani gerçek.
Bizi memnun ettin uğradınız.
Evet sağ olun. Teşekkürler amca.
Hatıra kalır inşallah.
Evet evet. Yani budamak ben olayı anladım. Zeytini topladınız.
Anladım.
Bu diyorsunuz. Peki İnşallah.
Darısı, darısı sizin başınıza.
Peki gübreleme oluyor mu? Ba- Öyle mi?
Gübreleme de olur, zeytini besler, daha verim artar.
He şurada bir teyze gördüm. O ne yapıyor? Oraya doğru gideyim ben.
Hadi bir, bir zahmet.
Tamam. Oraya doğru gideyim. Kolay gelsin teyze.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben gübreleme yapıyorum. Zeytinlere.
Gübreleme. Öyle mi? Gübreyi görebilir miyim? He bu kimyasal gübre. Bu gübreyi neden döküyorsunuz?
İşte şöyle kuvvet alması için. Hı hı.
Kuvvet alması için. Çok harika.
Hilal şeklinde kazılıyor.
Hilal yapmanın sebebi nedir?
E şöyle yapacaksın ki yağmur yağ yağmur yağacak köküne doğru gitsin ki
He, meyili doğru mu oluyor? Yağmur şufu yandığında. Bu kaç senede bir gübre döküyorsunuz zeytinlere?
faydasını İki seneye bir döküyoruz.
Yani daha kuvvet versin diye öyle mi?
Hı hı. Bu zaten iki sene gidermiş gübrenin ömrü iki seneymiş.
Evet.
Örtüyoruz ya.
He, Üzerini de örtüyorsun.
Hı hı, örtüyorum.
Çok güzel. Şöyle bir tane daha gösterebilir misiniz? Nasıl çapalıyorsunuz? LEVAY TV izleyenleri görsün, izlesinler. Evet LEVAY TV izleyenleri kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bakın şu dallar kesildi, budandı. Biraz sonra herhalde bunlar da kenara çekilecek ve zeytin bahçesi artık bir dahaki seneye hazır hale gelecek. Şöyle nasıl yapıyorsunuz? E, çapayla belli bir mesafesi var mı bunun?
Hı hı. Evet. Şöyle bak mesafesi şu kadar olmalı yani.
Hilal şeklinde mi yapıyorsunuz?
Hı hı, evet.
Evet şu anda teyzemiz hilal şeklinde kazdı. Biraz sonra gübresini dökecek. Şöyle göstereyim. Evet. Çok güzel. Şimdi üzerine ne yapacaksın?
Evet, örteceğim.
Örteceksin. Olay budur diyorsun.
Evet.
Olay budur. Sana kolay gelsin teyze.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah yardımcınız olsun diyelim.
Amin.
İnşallah güzel bir verim olur seneye.
İnşallah.
Evet amca ben gidiyorum artık.
Güle güle.
Şey diyeceğim şimdi siz e, olay nedir? Şimdi zeytini topladınız. Ondan sonra sıktırdınız.
Şimdi eve götürdük yağı.
Evet. Şimdi budamaya geldiniz.
Şimdi iş budamaya geldi.
Gübre yapılıyor. Başka bir şey yapılıyor mu artık?
Bu zahmetsiz olmuyor bu zeytin işi bir ayda yorucu.
Evet.
Ama yapmak zorundayız.
Evet.
Zeytin çok kıymetli, çok değerli. Bu biliyorsun Kur'an-ı Kerim'de de geçer.
Evet.
İnsanlığa faydalı, sağlık açısından faydalı yemeklerimizde, ağaçlarımızda her yerde bu zeytinyağı kullanılır. Vücut için çok sıhhatlidir.
Ben zaten şöyle duy- biliyorum. Zeytinin kendisi yeniliyor. Yağı yeniliyor.
Evet.
Çekirdeği de yakılıyor değil mi? Kullanılıyor.
Çekirdeği de tabii. On, hı.
Hatta y- yaprağı dahi şifalıymış. Çay, bitkisel çay oluyormuş.
Ay, aynen aynen şimdi bu tansiyona falan iyi gelir derler.
Yani hiçbir şey israf olmuyor o zaman.
Yok yok hiç hiç.
E,
Yaprağını da git icabında sobada yak.
o zaman ben e, çok zor değil. Şimdi toplandı, sıkıldı, budama yapıldı, gübre.
Hı. Evet.
Peki şu otlar falan var. Böyle ot ilacı falan döküyor musunuz?
Ot ilacı da atılıyor. Atmazsan bu zeytini boğar, zeytini sıkar, zeytinin hava almasına mani olur. Zeytinin verimliliği azalır.
Bir de dikkatimi çekti. Ağaçlar arası kaç metre oluyor? Biraz, bayağı geniş geldi.
Genelde ortalama 5, 5,5, 6.
Yani ne kadar geniş olursa
Zeytinin, zeytinin cinsine göre de değişir bu. Zeytin ufaklığı oluyorsa bu 5 metre yeter.
evet.
Ama büyük memecik dediğimiz eski zeytinler var.
Evet.
Onlar 6-7 metre olabilir. Çoğu ağaçlar çok büyük oluyor.
Bunlar yağlık mı, yi- yiyimlik mi?
Bunlar e, genelde ikisi de oluyor.
İkisi de oluyor.
Aha.
Evet, inşallah seneye güzel bir verim alırsınız. E,
İnşallah e, Kasım ayının sonlarında bekleriz size de yağ nasip olur.
İnşallah. Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Evet.
E, işleriniz rast gelsin. Size kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Şu makas çok hoşuma gitti. Deminden beri onu dikkat ediyorum. Çok rahat. Baksanıza.
Bülent o kadar yukarılara gitme. Gitmiyor. Ha gitme ama.
Evet LEVAY TV izleyenleri.
O zaman ne diyorsun hanım sen ya?
Başka içeriklerde, başka programlarda
Ben diplerinde karıyor diye dolduramayacak.
Bak oldum ya.
tekrar görüşmek üzere. LEVAY TV ile kalın. Esen kalın diyorum efendim.